Kadınların ve erkeklerin karar alma süreçlerine dengeli katılımları demokratik bir toplum için ön koşuldur. İkinci bölümde imzacı taraflardan şartın hükümlerinin uygulanması amacıyla gerçekleştirilmesi beklenen adımlar bulunmaktadır. Bu adımlar 2 yıl içerisinde geniş katılımlı bir yöntemle eşitlik eylem planının hazırlanması, kamuoyu ile paylaşılması, kaydedilen ilerlemenin düzenli raporlanması, diğer yerel yönetimleriyle kadın erkek eşitliğini sağlama noktasında işbirliği içerisinde bulunulması yer almaktadır. Üçüncü bölümde ise yerelde kadın erkek eşitliğinin sağlanması konusunda somut taahhütler içermektedir. 8 alt başlık ve 30 maddeden oluşmaktadır. İmzacı taraf farklı ihtiyaçlara sahip kadınların politik ve kamusal karar alma mekanizmalarının tüm aşamalarına dahil edilmesini, dengeli katılımlarını ve eşit temsillerini taahhüt etmektedir. Bugün imzaladığımız Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartı olan CEMR Sözleşmesi'ni basın ve kamuoyuyla paylaşırken öncelikle söz konusu sözleşmenin bizim için yeni bir adım, yeni bir yol olmadığını, uluslararası bu sözleşmeyi imzalayarak aslında yerel yönetimler tutum beyannamemizi de yenilemiş oluyoruz. Dolayısıyla bu sözleşme toplumun tüm kesimlerini de içine alan sosyal bir adalet mekanizmasını da oluşturabilecek bir sözleşmedir. Çünkü bir kente dair politikaların, projelerin merkezinde haklar ve eşitlik ilkesi yoksa ve hizmetler ortak akılla ve halk için yapılmıyorsa orada toplumsal bir eşitlik ilkesinden de bahsetmek mümkün olmayacaktır. Bu nedenle hayata geçirdiğimiz eş başkanlık sistemi ile temsiliyette ve yaşamın tüm alanlarında eşitlik anlayışını toplumsallaştırmak, hizmette tüm kesimlerin insani, demokratik haklarını gözetmek anlayışımız bugüne kadarki çalışmalarımızda olduğu gibi önümüzdeki stratejik plan çalışmalarında da yer alacaktır.
Hayırlı uğurlu olsun hepimize arkadaşlar.
Başkanım, tutabilir misiniz böyle? Şöyle şöyle.